H iki O nedir?
Vallahi bir bombalama olayı mıydı neydi, öyle bir şey hatırlıyorum ama kimyasal silah.
Vay canına.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Hindistan'da hangi dil konuşuluyor?
Amerika.
Amerika.
Ali abi açıklar mısın?
Yok, açıklayamam. Amerika'da hangi dil konuşuluyor?
Amerika'da ecnebice konuşuyor.
Ne?
Hollanda'da?
Rusça, yok Almanca da konuşuyor, Rusça da konuşuyor.
Ne?
Ey güzel Allah.
Ne anlatıyor lan o?
Ya yaratıyorsun, bari takip et ya.
Geri dönüşüm para etse parayı tedavülden kaldırırım, gelme.
Eyvah.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Çok dinlenmiş abimiz. Çok sert bir ayrılık yaşadığının garantisini veriyorum burada. Allah inşallah yardımcısı olmuş, gül yüzlü bir bayan nasip etmiştir kendisine inşallah.
Yol altında onlar.
Tabi öyle takılmalık değil. Takılmalık değil. Nikahı vuracak.
Beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Eski kız arkadaşımı üst komşuyla aldattım. Hala haberi yok. Herhalde izlerken öğrenecek.
He tabi. Bu kesin şey yapmıştır. Manitası bunu aldatmıştır. O da öyle yaptım diye hikaye anlatacak. Hikaye, palavra.
Bittim herhalde. Kimse güvenmez bu saatten sonra.
Namık Eren Ersen bir diye varmış bir ninja yine olmasa bile amaç sana destek olmak demiş. Çok teşekkür ediyorum kral. Desteğin için çok sağ ol. Teşekkürler.
Şerefsiz, şerefsiz, şerefsizsin lan.
Kim?
Çantayı şöyle takan kızlar için motor kullanan kızlardan vazgeçtiniz beyler.
Kim kimse vazgeçmedi ablacım bu arada, sana söyleyeyim. Ben erkek bir motorcu bile geçtiği zaman yanından öyle egzozu dediği zaman sular seller oluyorum yani, ayıptır söylemesi. Benim bile fetişim var, motorcu erkek değil yani, yani motor fetişim var.
Biliyorum bir gün gelecek, Şakir'im diyecek, seni seviyorum diyecek, ayaklarıma kapanacak. O zaman ben ne diyeceğim? Yıkıl la.
Gel gel acıtma.
Ananamı sigarayı arkadan yaktım. Sikeceğim gitti bir bunun gene. Gay yazmayın, ne geyi. Neyse sigaranın ucunu kopardık. Düzeltiyoruz, düzelttik, yakıyoruz.
Ee, eski sevgiliye buradan seslenme fırsatım var. Ona ne söylerdin?
Eski sevgilime şu an seslenemem. Karım duysa beni keser.
Sen beni sevmiyorsun. Ben bunun farkındayım. Bunu benden daha fazla gizle.
Bir kızım var. on altı yaşında aklını başından çalan biriyle evlilik yaptı. Hiç de mutlu değil. Üç tane torunum olacak. Bu ay kızım doğum yapacak. Ölür mü kalır mı bilmiyorum. Yani içim ağrıyor. Bunu bana sormayın.
Oğlum lan en komik anlar deyince ben duygu ama böyle moralim bozuluyor işte benim ya. Kızı kandırdıysa eğer bilmiyorum. Başka video geçelim biz. Eğer